ABLAMA geldik. Eren Şenol'du herhalde. Yanılmıyorsam.
Emir Sürücü diye birisi gördüm ya yasda.
Tamam değil. Tamam.
Anne birisi gördüm ya.
Benim kızım da geldi. Buradan da kızımı kuaföre götüreceğim.
Emir Sürücü diye birisi gördüm ya şurada.
Hı-hı.
Benim de aklıma gelen YouTube'cu. Adı Sürücü.
Değil mi? Benim kızım pancarını da getirdik ablama. Onunkinin kuplarını kırdım da içine öyle koydum.
Ne?
Pancar getirdim teyzene de.
Elim kömür oldu.
Elif Su, oralara niye oynuyorsun bebeğim? Pis oldu bak, dikkat et, üstünü değdirme. Kapıdayız, ablam yeni duydu. Ne yapsın zaten kolay gelemiyor kapıya kadar.
Anne kapıya bak.
Tamam davası geliyor geliyor.
Hangisi?
Tamam dedi kızım, az ağır geliyor. Teyzen öyle koşarak gelemiyor. Eskiden de o. İnşallah o günleri de göreceğiz. Evet açtı. Hayır. Gel benimle, ben yanındayım kızım.
Hayır.
Ver, ver onu ver elime.
Ben.
Kızım ben yanındayım. Niye böyle yapıyorsun? Niye kork? Sen de korkmaya başladın.
Ben gidelim arkadaşlar. Görüşürüz. Ben
Ay çok terledim. Sırtıma şey yaptım bari. Su içinde. Aa, maşallah çok güzel. Evet içindeyim. Bakalım. Ben niye bunun kamerasını önceden hiç çevirmiyormuşum acaba, onu düşün. Saç baş birbirine geçmişlerdi. Benim kızım korkudan yürüdü ya. Anam yavrum. Sana pancar da göndermişlerdi Şerif abla, hepsi hepimize.
Yavrum. Hoş geldin bebeğim.
Hoş bulduk bir tane.
Pa- kim göndermiş pancarı?
Şerife abla pancar göndermiş bana. Dedik hani önceden konuşmuştuk zaten. Herkese veririm demiştim. Şimdi sana da getirdim biraz.
İyi yapmış, sağ olsun.
Ee, biraz biraz rica ettim ya, biraz Hüseyin abime verdim.
Sen de sağ ol.
Biraz anneme, biraz kendime ayırdım. Yavrum benim. Evet, ablamı da çekeyim. Sağ olsun tere karıştım da bir güzel de kendimi kuruttu. Şimdi az ayağına su yapacağız.
Hava nasıl? Hava havaya bakalım.
Hava çok güzel, çok. Hava nasıl biliyor musun? Bir nem var, bir nem. Görme. Aa, burada trafik de çok tıkandı. Zor geldim.
He.
Trafik araba iki saatte gitti oradan oraya. İnsem su içindeyim. Dedim ki kızım inmeyelim. Abi teyzene ne kaldı dedim. Hava hava boğunuk. O kadar boğunuk ki yarın bizim kızın da gezisi var. Oraya gideceğiz. İyice giyerim bari bu sıcağa. Belli ki çok kalına da gerek yok. Üzerim aslında kalın değil.
Nereye? Ge- geziye nereye gidiyorlar?
Bulancak'ta.
He.
Ee, ailecek gideceğiz. Her çocuk çoluk yani. Herkes anneler, babalar kim geliyorsa.
He.
Genelde kadınlar geliyor.
Bizim, bizim çocuklarda da öyle oluyor.
Piknikler olacak bakalım.
Geziye gidiyor.
Ondan sonra da işte kalırız beşe kadar herhalde, geri geliriz.
Belgrad Ormanı'na gitmişti Sevilcanlar, Sercanlar. Ben de onunla gittim.
Belgrad Ormanı'na sizinle gittim de ben bir kere.
Sen de gittiydin.
Bir kere gittim de.
Şeylerle hatta Güllü ablalar vardı, hatırladın mı?
Çocuklar gezideydi o zaman, biz de gitmiştik.
Evet biz de gittik de hatırladım onu.
Yani.
Güzeldi ama oraları beğenmiştim ben.
He, ben de hatırladım. Benim ayağım çok şişti Melekciğim.
He yavrum. Senin ayağına dur su yapayım yavrum.
Ha oradan su yapalım.
Bunun hangi...
Evet.
Isıtsak daha mı iyi?
Ayağımdan daha yürüyemiyorum. Çünkü ben ayak e, şeyi yapmadım. Şimdi Melek oradan alsın da ayak solüsyonunu yapsın benim.
Bayağı sıcak mı olsun?
Sıcak su. Sıcak olsun ha. Koy şimdi altına onu. Bunu bu arada güzelce de çamaşır suyuyla önceden hep yıkandı o.
Yok temiz zaten belli.
Zaten hep yıkanıyor. Çünkü ayak mikrop kapmasın diye çamaşır deterjanıyla güzelce çamaşır suyuyla yıkandı.
Aynen yavrum benim. Bu nasıl? Şu ayağın nasıl?
Bu ayak biraz ağrıyor ama bu çok bu çok acı. He.
Öbürü soğuk su mu?
He, o buz gibi su olacak. Onu beri tarafa çevir he, kurnayı. Bu da buz gibi olacak.
Şoklama yapacağım.
He. Evet, bu sıcak. Tamam, şimdi koy onu.
Bir de buz gibi su.
He yavrum.
Şoklayacağız. Bir sıcak bir soğuk.
He.
Ayak kendini damarları tutuyor.
Aynen öyle yapacağım.
Buz şeyi tutturuyorlar mı?
İşte buz, orada buz var dolabın içinde.
Kompleksi. Ama direkt koyma sakın. Üzerine bir şey koy altına.
Yok yok, ayağıma koymuyorum. Suyun içine koyuyorum buzu.
Ha, yine içine koyacağım.
Buza, buz at dedi doktor dedi.
Anladım.
Suya, e, soğuk suya buz at dedi.
İyi.
Sıcak suyun da ılık olmalı dedi. Ben önceden sıcak, hep sıcak yapıyordum.
O damarları çık, damarlara zarar.
Kaynar yapıyordum. Beyne de geçermiş birden.
Tabii.
Ha, onu bur buraya buraya şimdi.
Bunu ne tarafta yapacağım? Burada mı?
Melek abi kapağında bunun şey var dolabın.
Ha, buradan mı?
Ee, buz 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 var he.
Ha, bende de büyüğü var.
Ha. Onu da onun içine at soğan. Tamam.
Anacık.
Önce su sıcağı. Anam, anam ayağı, anam ayağı. Anam ayağım, anam ayağım.
Sen onu sokarken ben de şunları atayım.
Evet, Melek mutfağa geçti. Ben burada ayağımı şokluyorum. Onun tekerleğinin biri de gitmiş. E, ne var ne yok onun içine yüklenmiş.
He, ondan ağır olmuş ya.
Dün akşam buradaydı.
Değil mi?
Hı hı.
İki günde dedi ki bana bu akşam uğrarım dedi. Gitti o gidiş.
Gelir.
Dedim ne oldu hanımı heyecanla?
Bir önceki akşam başka bir yerdeydi. Şimdi de dün akşam da bize geldi.
Ha, ondandır.
He.
Ondandır.
Yasemin diyor, Yasemin dedi ki, ha şimdi değil, ben de sizinle olsam diye çay içerken.
Ay.
Bizim çay içmemiz meşhur ya Sercan'la.
Aynen.
Ha şimdi biz çayı yıllardan beri biz birlikte o Yasemin mesela evlenmeden önce bizi izlerken bile biz çay birbirimize çay, çay içmeyi çok seviyorduk.
Doğru.
Çok hoşumuza gidiyordu çay içmek. Demlik demlik çay demlerdik.
Değil mi?
O yüzden o da dedi ki şimdi yanınızda olmak isterdim. Ben dedim ki ben de şimdi ben onlara gittiğimde Yasemin'i istemeye gittiğimizde iki gün kaldık ya, ben o mutfak tarafındaki şeyde oturmayı çok sevdim.
Ben de istiyorum biliyor musun? Bir gün inşallah gideceğim.
E, mutfak tarafındaki o pencere altında.
Değil mi?
Onu da otururken gördüm böyle. Ben de orada oturmayı çok isterdim dedim. O benim yerimde olmak istemiş, ben onun yerinde.
İnşallah. Ay. İnşallah bir sefer giderken ben de gideceğim ona.
İnşallah.
Nasip. Bakalım. Ben burada kahve içmiş. Bunları götüreyim içeriye. Bunda ne varmış? Suyu varmış. Şöyle koyayım. Tüpünü de koymuş, ne güzel. Zaten manzarasına her zamanki gibi bayılıyorum. Buranın manzarası kale. Denizde görüyorsunuz ne güzel. Evet, beraber meyve yiyik. O kiraz yiyor. Ben erik yiyorum.
Kiraz yemek istemedi o.
Ben evet yok. Ben iki üç tane yedim.
Ben erik yerim dedi. Ben de erik yemeyeyim.
<laughs>
Bak.
Kirazı neden yemek istemedim? Onda da şeker var ya, ister istemez bana bir etki yapmasın dedim.
Ama iki üç.
Elmayla genelde diyette erik tercih ediyorum şu anda.
Hmm.
Bana kalırsa çok habara yasakları birazcık azıcık azıcık yedim ama. Bir tatlı krizine girdim. Ne yaptım belli değil. Ama çok bir şey yemedim. Çok az tadına bakıyorum. En azından bir iştahımı geçirecek çok azıcık.
Ben tatlı hiçbir şey yemiyorum.
Tatlı neden desen, bayağıdır yemedim çünkü ben. Azıcık da olsa çok az. Dün akşam Mevlüt'teydim. Azıcık helvadan yedim, çok az bir dilim.
Ha bu kirazdan aldım tatlımı.
İşte en azından sana iyi geliyor işte o. Elma yiyorum ben de. Genelde elma. Onunla alıyorum. Ama daha ben de yoruldum. Bakalım pazartesi günü ne kadar kilo verdik. Sercan da gidiyor benimle.
He, o da demişti gideceğim diye.
Beraber randevu aldık. Onun da çünkü üç aylık şeyi kilo vermesi gerektiğini bence ilaç değil bize. Kilo. Problem bu. Yediklerini içtiklerini de dedim çocuğum. Çok yasak koyacak diyetisyen dedim. Haberin olsun. Hamur işleri, şekerliler hepsini kaldıracak dedim.
Sevilcan kırıntı getirmişti. Bisküvi müsküvi.
Yemedi değil mi?
Akşam çayın yanına koymadı. Yok anne, diyetteyim dedi.
Aynen diyet yapıyor çocuk şimdiden. Diyetine gitmeden başladı. Orada biraz daha düşmüş olarak görmek istiyor belli ki kendine.
Batu diyette.
Maşallah.
Sercan diyette. Sen diyettesin.
Bir sen giremedin mi?
Sevil, Sevilcan zaten diyette.
<laughs> o, o ezeli diyetinde.
Bir ben giremedim.
Olsun. Sen ayağa kalkınca gir.
Ama ben de tatlı yemeyeyim zaten.
Aynen, yoksa tatlı aramıyorsun.
Ha.
Ben de şükürler olsun. Bir üç kilo vermişim. Üç, üç buçuk kilo ama e, bakalım az diyecek mi bir ayda? Duraksamaya girdi şu anda.
Hmm.
Belli bir süre sonra biraz duraksıyor.
Yaştan dolayı bileyim.
Yaş da var da işte belli bir şey.
Bir, bir ara biliyor musun sen ne? Bir devletin diyetisyenine gittik de.
Aynen. Orada bayağı güzel verilmişti kilo.
on beş gün içinde, on beş gün sonra gitmiştik, dört buçuk kilo vermiştim.
Aynen.
Sen de öyleydin, dört buçuk kilo da sen.
Ben ödemden bir haftada dört kilo vermiştim. Şey şaşırmıştı, ödem atmıştım. Hastane hatta.
Benimki dört buçuk, seninki dörttü doğru.
Evet. Doktor şaşırdı. Abi şeye de gittim ben. Kenttekine de gitmiştim.
Sen de yukarıda şeye gitmiştin, toplum sağlığa gitmiştin.
Ona da gittim. Şimdi de benimki yine ücretsiz. Göğüs hastanesinde. Bizi doktor yönlendiriyor çünkü.
Hmm.
Bana dedi ki şimdi bir ay sonra gel, dahiliyeye gel. Oradan randevu al. O bana seni yönlendirecek dedi. Oradan oraya Sercan'a dedim. Önce seni o görecek, o yönlendirecek dedim.
O zaman az ayağım iyi olsun, ha ayağımı bir şeye götüreyim ben.
Aynen. Kadının bayağı gideni geleni var. Hayat Nami söyledi onu da bana.
Ama beni de götürsün.
Hayat Nami de ilaç yiyormuş ama onunki şeker ilaca dönmüş. Hüseyin abi direkt insüline döndü. O hiç zamanında baktırmadığı için, dikkat etmediği için.
Bizim, bizim sülalede var şeker ya.
Var var, var bir şey. Evet, kızımla beraber çıktık.
Annemin kendine özel bir kuaförü varmış.
Teyzesinden çöpümüzü attık.
Benim ama annem bayağı bana söylemiyor.
Evet. Evet, saçımı yapan diyorum, kuaföre götürüyorum seni diyorum da. Kendim diyor, orası sana mı ait? <laughs> Bana ait.
Abi ben bilmiyorum.
Kızım, o benim yıllardır kuaförlük yapıyor.
Ben bilmiyorum.
Ee, benim de kuaförüm de kızım. Öyle arada işim oldukça hep ona giderdim. Ve güzel de saç yapıyor.
Anne benim haberim yok orada.
Hiç seni götürmedim ki, ben seni yukarıki kuaföre götürdüm de orada randevu bulamadım da. Çünkü mecburen diğerine gitmiştik.
Hani beni şuradan uzak düşerim.
Geç bebeğim.
Allah korusun düşerim, korkuyorum.
Allah korusun. Tokanı ne yaptın? Koydun mu çantana?
Evet koydum.
İyi yaptın çocuğum. Çok az toplamalık bıraksın saçını. Çok az. Hani terlersen yine.
Şu tarafa keseceğiz.
Evet.
Oraya kadar İmren'in saçı bağlanmıyor. Galiba yeni çıkmışlar çocuklar da eski okulunda.
Evet, onlar tam değil. Onlar öğlenden sonra geldikleri için o saatte çıkıyorlar. Bir tane.
Öğlenci sabahçı var ya sizde.
Anne burayı gördüğümde benim eski anılarım geliyor. Böyle kötü anılarım vardı buraya.
Oy yerim ben seni. Gel.
Bu eski anılarım geliyor. Ama onlar çok kötüydü. Cinayet gibi bir şeylerdi.
Kız Allah korusun, tövbe estağfurullah. Bu kadar mı gözünde büyüttün?
Tabii.
Gel. Çocukları bekliyorlar kızım.
Ben bu okulumun içine doğdum.
Gazi Paşa İlköğretim Okulu.
Ben bu Gazi Paşa İlkokulu'nda unutmuştum ismini.
Ay şuranın her buradan geçerken incir ağaçları evi küçücük bir yer şey var. O kadar güzel ki.
Anne.
He.
Anne. Şurada bir kere şu kantin var ya.
Hı hı.
Kantin bir kere yılan girmiş.
Tövbe estağfurullah. Kim dedi?
Anne arkadaşlarım dedi.
Onlar çocukların lafına inanma yavrum hepsine.
Ama baba.
Her duyduğuna inanma.
Ve anne.
Merkezdeyiz aşkım.
Burada ben düşmüştüm. Merdivenlerden hatırlıyor musun? Şu tarafta.
Evet.
Ama her yer geliştirmiş.
Gel aşkım.
Hani ben ara sıra şu tarafa çıkıyordum. Valla. Şu tarafa çıkıyordum.
Tamam. Aslında küçük bir bahçe ama burada çil şey yapıyorlardı, incir reçeli falan da.
Bu kimin bak? Bu kimin? Bu.
Bilmiyorum ki kızım. Güzel işte, tarihi evlerden bir taneleri kalanlar.
Tarih eser mi bu?
Hı, tarihi eser gibi bir şey. Kaç yılın evi.
Hı. Evet, duvarları arabası.
Ay.
Anne. Annem beni oraya hiç kuaför, o kuaföre götürmedi. Ben de bilmiyorum.
Şimdi götürüyorum işte kızım.
Bu kuaför mü?
Yok aşağıda da yavrum, yürüyeceğiz daha. Zaten oradan orada direkt evimize gideriz. Allah izin verirse.
Bizi çektiğini zannediyor. Anne ben bizi çekiyor zannediyorum.
Şu an yolu da çekiyorum bir tane.
Ne?
Gittiğimiz yerleri de çekeyim ki en azından.
Onlar da gidelim sabahtan. Görebilirsin değil mi?
Evet. Herkes burada olamayan gurbetçiler, Giresunlu olanlar görür kızım. Ay şuranın her zaman şu çiçekli yapısına bayılıyorum.
Hangi çiçek?
Baksana şuraya.
Oo, çok güzel.
Harika olmuş.
Çok güzel.
Her yerden çiçekler.
Evet, çok güzel. Ben de beğendim.
Çok güzel olmuş. Güller mi?
Çok güzel.
Harika.
Anne, bir kere ben buraya gitmiştim. Bu, bu şeye.
Nereye?
Bak bu şeye gitmiştim ben.
Popeyes.
Evet. Yarını da Allah kerim kılsın. Gidelim. Evet, Hacı Bekir. Künt, Künt'ün yeri de güzel. Tatlılar hele yılbaşı şeyde yılbaşı demişim. Ramazan'a çok giderlermiş.
Benim nereden gittiğime bak. Şurada şu sarı sarı şeylerden.
Hı. Annesinin de aldı hırkasını eline. Kuzum benim.
Anne bak şuraya gitmiştik bir kere.
Eyvallah.
Kuru
Ha, evet. Seçal var.
Anne. Bir gün okulda sorunlar yaşadık ama. Değil mi?
Evet. Az gel şu tişörtlerden bakalım mı?
Yok yok anne pahalı pahalı anne. yüz elli lira bu.
Elif. <laughs> Baksana ne güzel.
Hediye sen biraz saldırdı. Aa saldırdı. Kıyafete saldırdı. Anne ödüm koptu.
Elini verir misin bana aşkım? Bak kitaplar da var, gördün mü?
Ödüm koptu. Bir kız görüntü. Ödüm koptu valla.
L C ve iki.
Buraya hep geldim.
Evet kızım.
Anne.
Gel.
Çabuk olalım. Çünkü biz saat dokuzda okulun gezisine gideceğiz. Yani tatilde saat dokuzda böyle okulun önünde olacağız. Sonra da bizi geziye götürecekler.
Evet. Bak kuaför benim ileride.
Havuzlu bir şeydi.
Ne o?
Havuzlu bir şey gibi bir şeydi. Biz de havuz var zannetmiştik. Yokmuş öyle. Ama hatırlayamadım her neyse. Havuzlu bir şeydi galiba.
Gel.
Anne bak bu da tarihi eser.
Hmm. Evet, bu binalar da kaç yıllık.
Anne galiba bu okul.
Okula benziyor. Bu senin mi?
Hı hı.
Hangisi ya? Ne kadar kaldı?
Gidiyoruz kızım.
Azıcık mı kaldı?
Evet.
Eskiden bura... Anne biz buraları gezmiştik.
Evet, seni gezdirdik değil mi?
Cansularlaydık o zaman. O videomuzu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Evet, yirmi üç Nisan videon değil mi kızım?
Evet. Ay düşün.
Ha bak, Black White kuaför, Black White yazıyor kızım. Küçük harflerle. Bak geldik.
Bu mu?
Evet kızım. Evet.
Ne oldu Burak?
Saçını dedim yıkasak mıydı acaba dedim de.
Saçını yıkayayım da boy yetişir mi Sefe? O var işte.
Doğru. Yok, yıkamayalım o zaman. Çok çıtır oluyor Murat bunun saçları. Bir de şekile çok girmiyor.
İnce telli.
Çok da e, hani bir çocuk gelmiş, hiç unutmuyorum. Saçlarının ayrımlarında mı var diyorum. Gül mü var?
Şöyle iyi mi?
Evet.
Tamam.
Azıcık yine toplayacak gibi olsun kızım, evet.
Tabii tabii.
Çok terleyince. Murat abisi.
Ne bizim tersim var.
Hani ben şimdi şey diyeyim, yıkamaya çalışayım da yıkama sesine boy yetişmez oraya koltuğa.
Ay yok yok, doğru. Doğru.
Koltuğu bile değiştirdim.
<laughs> İyi yapmışım.
Ablası gel bir yıkayayım, lütfen aç.
Gelirken senin burayı da çektik.
Oo.
Aynen. Beni çeksen anne diyor da. Bu kızımın ikinci kesimi. Murat abisi.
Öyle mi?
Evet, saçlarını hiç kestirmedik de bir kere kestirdik. Bir de o ikinci. Keşke zamanında diyorum biraz kazıtsaydım, acaba olur muydu? Güzel.
Yok bak sen bozmuyorsun saçlarını, böyle kalıyorsun.
Kafanı hiç bozma. Sen oraya bak. Onun dediği gibi yap çocuğum. Murat abi ne dersin onu yap. Kafanı hiç kaldırma.
Eğri.
Evet kızımla.
Dönme.
Dönme kızım sen. Hep kestirme sebebim de bundan. Çok fazla tararken acıtıyorum başımı.
Tamam, daha acımayacak işte.
Hassasız. Çok hassasız.
En ince telli tabii, acır bu saç.
Acıyor acıyor diye. Benimki de ince telli ama gür yani en azından. Bununki de gürlük de yok. Az. Kızım böyle de güzel.
Ama az.
Bir şey diyeceğim. Bu saç sayı benim küpeme de uydu.
Tabii. Bak küpelerine doydu kızım.
Bir tane altın mı?
Öyle mi?
Evet, bayağı paramı biriktirdim aldım.
Oo, aferin kız sana.
Sonra da dokuzuncu doğum günümde ise şu an dokuz yaşındayım ve dokuz
<laughs> Allah'ım yazık. Evet, babaannesi verdi.
Tamam.
yaşın, dokuzuncu doğum günümde ise altın birisi kaldı.
Evet.
Oo.
Ama şu an çeyrek takmadı.
Altın seviyoruz yani.
Evet.
Takmadı. Babaannemiz aldı. <laughs> Seviyor, seviyor. Kendini şöyle daha zengin hissediyor. Güzel oluyor.
Ha, şey,
Her şeyden sevinebilen bir çocuk. En ufak bir şeyden.
ne güzel.
<laughs> Şükürler olsun. O yönümüz güzel.
Şu tarafı biraz şey olmuş. Şu tarafı, hayır şu tarafı biraz daha uzun olmuş da.
Sararmış değil mi?
Kesilmemiş burası tam.
Bakacağız şimdi oralara biz.
Kızım, sen modadan anlar gibi.
Tam şu tuttuğum yer. Şu elime
Tamam sen bırak bana bakayım.
<laughs> Sen elleme. Sen abiye bırak çocuğum.
Sen şöyle dur bakayım.
Bak boyun eğildiği için öyle oluyor kızım o. Sen bekle, sabret.
şunu
Hmm, güzel oldu kızım. Kızımın yarın da gezisi var. Öyle saçlarımız gideriz işte.
böyle gidelim.
Hmm.
Saat dokuzda gideceğim. Okul tatil olmasına rağmen okulun önüne gideceğim.
Evet.
Ay ya.
Geziye gidecekseniz öyle.
Evet, Tabulancak'a gideceğiz. Araba tutacaklar.
Bulancak'a gitmeye de alışığım.
Tamam.
Bu arada Bulancak'a gidiyorum.
Dur.
Allah.
Baba tarafı Bulancaklı'ya bugün gidecekti aslında, göndermedim.
Ha.
Ne diyor?
Bak bakayım öne tatlım. Aşağıya bak.
Öne bak. Hı.
Elime bakayım.
Aynen.
Öne bak.
Ama bozuyor.
Evet kızım çok güzel oldu.
Allah Ekber.
<laughs> Aferin kızıma.
Evet.
Yere bak.
Evet, bayağı saçı çıktı çocuğumun. Beğendin değil mi aşkım?
Sarılıklarım gitmiş.
Güzel oldu. Evet.
Ben sarılıkta sarılıklarım var.
Çok güzel oldu. Çok. Hadi bir bak gidelim.
Dur bakayım şuna. Tamam.
Dönüyoruz kızım.
Anne. Anne.
İnşallah. Çok şükür eve geldik. Arkadaşlar burada veda edeyim. İyi akşamlar efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın.